Evet, müjdemi isterim. Misafir tuvaleti taşmış.
İyi de buranın bir çalışanı falan yok mu?
Var var, olmaz mı? Haber verdim geliyorlar şimdi ama bana dediğin aynısını diyecek kesin.
Evet. Kim temizleyecek tuvaleti?
Ama biz catering'den sorumluyuz. Siz bu sorunu bildiğiniz gibi halletseniz daha iyi olacak.
10 tane elim mi var benim? Ayrıca ben nasıl temizleyeyim tuvaleti?
Ama yani...
Allah aması falan yok. Yani biz bugün dışarıdan hizmet aldığımız için Asena Hanım çalışanlarına izin verdi.
Ama sen izinli değilsin ablacığım. Bak kanlı canlı buradasın.
Neyse, kim temizleyecekse gelsin, malzemeleri hazırlıyorum, kapıda bekliyorum.
Ben temizlerim. Ne olacak canım? Otelde yapmadığım iş değil nasılsa.
Hemen niye atlıyorsun Serra? Aa.
Hadi kızım bir bakıver.
İşte burası. Hadi kolay gelsin. Ha bu arada sakın paspaslara falan çamaşır suyu değdireyim deme.
Serra elbisen ne kadar güzel.
Evet ya, çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Sizinkiler de çok güzelmiş.
Rica ederiz.
Serra, pasta ne zaman gelecek?
Ben bir anneme sorayım. Ben annemin yanına gidiyorum. Anne! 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 Ne oldu Nazlı?
Baksana ne yapmış arkadaşların.
Söyleriz bir Nazlı temizler.
Yazık değil mi anneme? Arkadaşları yapmış, onlar temizlesinler.
Dolu.